Bugünkü şiir hakkında fikirlerimi soruyorsunuz. Şu arka planda gördüğünüz kitaplar kadar uzun konuşmak lazım bu mevzuda. Ama teessüri şekilde bunu birkaç cümle içine sokayım. Bugün bütün dünya bir buhran yaşamaktadır. Bu buhran İkinci Dünya Harbi ile değil de Birinci Dünya Harbi ile patlak veren buhran. Bütün ruh muvazenelerinin alt üst olduğu ve beşeriyetin kendisine yeni inanış kutupları aramak yolunda çırpındığı devrin ifadesi buhran. Bu buhran eski nizamları o türlü alt üst etti ki bu en çok şiirde belli oldu, edebiyatta belli oldu, hatta resimde, heykelde, mimaride. İlk iş olarak nizam mefhumuna bir taarruz, bir ihtilal. Ne kafiye, ne vezin, ne ölçü, ne bir şey. Buradan Türk milletine düşen bir hisse var. Her şeyi en geç benimseme yolunda olduğumuz için buhranı da zaten zayıf giden edebiyatımızın bir neticesi olarak ondan çok sonra tattık. Bugün şiir diye memlekette hiçbir şey mevcut olduğuna kani değilim. Bu işin ne jandarması var, yani münekkidi, ne muayyen zümrelerde bir takım kriteryumları, ölçüleri, hiçbir şey kalmamıştır. Yerinde bir tabirle ifade edeyim ki ancak ateş kırk dereceye çıkınca zihne hücum eden kabuslar veya mide gurultuları halinde bir takım cümleleri alt alta dizmeye şiir diyoruz. Her sahada bir kurtarıcı beklediğimiz gibi bu sahada da bir kurtarıcıya, bir büyük modele, her şeyi yerli yerine vaz eden bir yol göstericiye ihtiyacımız var. Netice itibariyle bugünkü Türk şiirini kutuplarını kaybetmiş, mihrakını zedelemiş ve büyük bir mihraka talip bir, bir can çekişme halinde kabul edebiliriz. Fakat hayat elbette gelecektir. Elbette bu yolunda aydınlatıcıları zuhur edecektir.
Maya tutması için otuz küsur yıldır devrimbaz kodamanların viski çektiği kamıştan borularla ciğerimden kalemime kan çekerek yırtındığım, kıvrandığım ve zindanlarda çürüdüğüm bu gençlik karşısında uykusuz, Susuz, ekmeksiz, başımı secdeye mıhlayıp bir ömür Allah'a hamd etme makamındayım. Genç adam, bundan böyle senden beklediğim manevi babanın tabutunu musalla taşına, Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını da gediğine koymandır. Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan esersen es. Allah'ın selamı üzerine olsun. Sakarya türküsü. İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak, benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük, küçük kainat, şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine, çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, binbir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma, zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu? Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu? Nerede kardeşlerin cömert Nil, yeşil Tuna, giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı? Allah bir. Bütün bunlar sendedir, bu girift bilmeceler. Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya.
İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su, bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaftanı assalar belki çeker de bir kıl, bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yolunun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
O erler ki gönül fezasındalar, toprakta sürünme ezasındalar. Yıldızları tesbih tesbih çeker de, namazda arka saf hizasındalar. İçine nefs sızan ibadetlerin birbiri ardınca kazasındalar. Bir an yabancıya kaysa gözleri, bir ömür gözyaşı cezasındalar.
Günü her dem dolup her dem başlayan ezel senedinin imzasındalar. Her rengi silici aşk ötesi renk, o rengi kavuran beyzasındalar. İçine nefs sızan ibadetlerin birbiri ardınca kazasındalar. Ne cennet tasası ve ne cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar. Ne cennet tasası ve ne cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar. Ne cennet tasası ve ne cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar.
Tohum saç bitmezse toprak utansın.
Hedefe varmayan mızrak utansın.
Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın.
Eski çınar şimdi Noel ağacı.
Dallarda ireti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın.
Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsan bayrak utansın.
Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsa bayrak utansın. Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsa bayrak utansın.
Son, iki, üç, dört.
İnsan bu su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya.
İnsan bu su misali, kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Eyvah, Sakarya'm sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava büyük. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun.
Yolunun varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir.
Yolunun varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bilir.
İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu.
Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Eyvah, eyvah, Sakaryam sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava büyük. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz.
Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya.
Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir, bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bilir. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir, bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bilir. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tek bir, bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bilir.